Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet, e, insanız dedik. Zaman zaman yanlışlar yaparız dedik. Melek değiliz dedik. Ama şeytan da değiliz şüphesiz. Hata yapıyoruz ve sonuçta nasuh bir tevbe ile bir mümin, bir Müslüman olarak Allah'a istiğfarda bulunuyoruz. Tevbe ediyoruz, özür diliyoruz. Evet, bir ayet-i kerimeyle devam edelim istiyorum. Ee, Estağfirullah şöyle devam ediyor. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle tövbe edin. Belki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Evet, sadakallahul azim. Rabbim doğru söylüyor. Rabbim bize bunları haber veriyor. Evet, e, madem ki ey iman edenler tevbe edin, nasuh bir tevbe ile, içten bir tevbe ile tevbe edin diyorsa, bileceğiz ki biz insanız, demek ki hata yapabiliyoruz ve bunun e, çaresi yani e, tedavisi ise tevbedir. Evet, şimdi günah var ki tevbe var, hata var ki tevbe var ve biz de bunu yapıyoruz. Evet, şimdi bir, yani inanç noktayı nazarında ağzımızdan çıkan bir takım ifadeler nedir? Bize bir takım günahlı şeylerin yolunu açabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Velev ki çıktı ise o zaman da ne olacak? Tevbe edeceğiz. Ve bir daha da asla yapmayacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bana üç konuda garanti verin, ben de size cenneti garanti edeyim. E tabi cennet lütfu ilahidir. Rabbim lütfedecek. Biz e, aciz kullar olarak elimizden geleni yapacak ama tamamen Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin karşılığını ödeyebilmiş olacak mıyız? Asla. Ama şunu ifade edelim ki, Madem ki e, bizler e, işte o hadisi isterseniz e, ifade edeyim. Nedir o üç şey? Bir, dil. Yani dilden, ağızdan çıkan kelimelere, cümlelere dikkat edeceğiz. Konuşmalara dikkat edeceğiz. Evet. Çünkü en çok hata yapılan noktalara Peygamberimiz işaret ediyor. İki, karınla ilgili, yani mideyle ilgili, yani helal kazanç, helal yeme, helal lokmayla ilgili olan kısım. Bir üçüncüsü de işte iki bacağın arası diyor ki o noktada da inşallah e, bir mümin kaçabildiği kadar kaçacak ve cehennem olarak bu noktayı bir noktada tabii ki şu var, e, evlilik, efendim e, nikah helal ama zina haramdır. Evet, bu noktada şiddetle kaçacak. Peygamberimiz de bundan dolayı bu üç şeye dikkat çekiyor. Evet, tevbemizi e, yaparken de şüphesiz nasuh bir tövbeyle tövbe edilecek. E, zira samimi diyor Cenab-ı Hak. O samimi tövbede e, kısaca ifade edelim. Bu ayrı bir e, ders konusu, sohbet konusu aslında olabilir. Birincisi, yaptığı o kötülükten, yanlış işten pişmanlık duyacak. Yani öyle e, yapacak ki ağzından çıkarken ifade, yani iç dünyasında ya ben şimdi işte özür diliyorum, e, tevbe ediyorum ya, evet bunu tekrar yaparım gibime geliyor. Yok öyle şey. Nedir? Samimi olmak. İçtenlikle bir pişman olduğumuzu göstermek, tekrar geri dönmemek üzere söz vermek, aynı fiili, aynı sözü, aynı yanlışı tekrarlamamak için kesin bir kanaat sahibi olmak ve bunu da dille ifade etmek. Tövbe bu. Yoksa pişman olmuyor, özür diliyor. Bu ne özürdür, ne tövbedir.
Yani tekrar yapma noktasında kesin e, kararlılık içinde değil. Bu da tevbe değildir. Evet, onun için hem musibetlerin karşısında e, efendim haşa Allah'ı başkasına, e, beşere, aciz olan insanlara, bizim gibi olan insanlara şikayet edercesine ne yaptım ki bu benim başıma geldi dememek icap ediyor. Evet, tekrar görüşebilmek ümidiyle diyorum ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, bizleri de affet duasını yaparak noktalıyoruz. Tekrar görüşebilmek ümidiyle.